Merhaba, ben Fiziko, Lego fizikçisi. Bugün etrafta bazı sıkıntılar olduğunu duydum. Ama merak etmeyin, fizikle çözülür.
Olmuyor dostum. Bu taşı kaldırmak imkansız.
Bu taşı kaldırmak için geçen hafta beş kişi uğraştılar ama ona rağmen yapamadılar. Bu taş imkansız.
Ne oluyor? Taş mı ağır geldi? Fizik zamanı! Buna kaldıraç denir. Uzun çubuk, küçük destek ve...
Vay, tek başına nasıl yaptın bunu?
Kuvvetten kazandım, fizikle çözdüm.
Araba ışıkları her daim açsın istiyorum. Ama sadece araba giderken açılıyor. Ama neden?
Hmm, bir bakayım.
Sen de kimsin?
Tahminimce ışıklar bir dinamoya bağlı.
Dinamo nedir?
Dinamo mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren bir elektrik makinesidir.
Bir anda her şey çalıştı. Ne oldu şimdi?
Enerji asla kaybolmaz, sadece biçim değiştirir. Enerji, elektrik ve sonrasında ise ışık olarak geri döner bize dinamo sayesinde.
Bir dakika. Telefonum nerede?
Merhaba, belki yardımcı olabilirim.
Tamam ama sen de kimsin?
Benim adım Fiziko. Şimdi bana lütfen telefon özelliklerini söyleyebilir misin?
Üzerinde siyah demir bir kılıf var.
Demir kılıf ha? Bunun için tam uygun malzeme bende var. Mıknatıs.
Ah, kafam.
İşte, buyurun telefonunuz.
Teşekkürler.
Unutma, fizikle çözünür.
Ahaha. Beni asla geçemeyeceksin.
İyi misin?
Olamaz. Yarışı kaybedeceğim.
O kadar umutsuz olma. Hadi gel başlayalım.
Denemekten zarar gelmez herhalde. Asla yetişemeyeceğiz.
Orada, buzun üstünden git.
İşe yarayacağını nasıl bildin?
Sürtünme sayesinde. Buzun sürtünme katsayısının düşük olmasından ötürü buzdan kayacağını tahmin etmiştim. Unutmayın, fizikle çözülür.